Yaylar, büyük değişimlere hazır mısınız? Bu ay gökyüzü tam anlamıyla yangın yeri. Venüs ve Merkür retrosu, Başak burcundaki Ay tutulması, Koç burcundaki Güneş tutulması ve Neptün'ün Koç burcuna geçişi. Her biri hayatınızı farklı bir açıdan etkileyecek büyük olaylar. Kariyer, aşk, para, sosyal hayat, her şey sarsılıyor ve yeniden şekilleniyor. Ama merak etmeyin. Her kriz bir fırsatı da beraberinde getirir. Bu ay yaşanacak astrolojik olaylar size kadersel dönüşümler vaat ediyor. Bu videoda Mart 2025'i hafta hafta inceleyeceğiz. Haftalık rehberinize hazır olun. Eğer yay burcuysanız ya da yükseleniniz yay ise bu videoyu sonuna kadar izleyin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. 1-7 Mart 2025 Venüs Retrosu başlıyor. Eski aşklar, eski hatalar. Yaylar, Mart ayına sert bir giriş yapıyoruz. 1 Mart'ta Venüs Retrosu başlıyor. Üstelik Koç burcunda, yani sizin için aşk, flört ve eğlence alanınızda. Şimdi düşünün, eski bir aşk var mı aklınızda? Geçmişte bitmemiş, kapanmamış bir hikaye. İşte tam da bu dönemde geçmiş defterler yeniden açılabilir. Eski sevgililer geri dönüyor. Ama sakın hemen kanmayın. Venüs Retrosu bir illüzyondur. Eskiden çözülemeyen sorunlar hala ortada olabilir. Acaba o mu, tekrar denesek olur mu diye düşünüyorsanız biraz sabredin. 12 Nisan'a kadar net karar vermeyin. Finansal konulara da dikkat. Venüs sadece aşkı değil, parayı da yönetir. Bu dönemde büyük harcamalar, lüks yatırımlar risklidir. Eğer bir yatırım yapmayı planlıyorsanız birkaç hafta bekleyin. Yaratıcılık patlaması yaşayabilirsiniz. Sanatla ilgileniyorsanız, yazıyorsanız, çiziyorsanız bu dönem eski projeleri yeniden değerlendirme zamanı. Bu hafta size özel ipucu. Bir ajanda çıkarın ve Mart 2023, Nisan 2023 arasında yaşadıklarınızı düşünün. O dönemde yaşadığınız ilişkiler ve finansal kararlar size şu an rehberlik edebilir. 8-14 Mart 2025, Merkür Retrosu ve Başak Burcu'nda Ay tutulması, karar zamanı. 14 Mart'ta büyük bir enerji patlaması var. Hem Merkür Retrosu başlıyor hem de Başak Burcu'nda Ay tutulması gerçekleşiyor. Merkür Retrosu 14 Mart 6 Nisan arasında. Bu ne demek? Yanlış anlaşılmalar, teknik aksaklıklar, unutulan e-mailler, kaçan fırsatlar. Aman dikkat, bu dönemde özellikle iş hayatında ve iletişimde temkinli olmalısınız. Başak Burcu'nda ay tutulması. 14 Mart'ta kariyerinizle ilgili bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz.
Yeni bir iş fırsatı doğabilir. Eski bir proje kapanabilir. Uzun süredir beklediğiniz bir değişim kapınızı çalabilir. Bu tutulma özellikle kariyer ve toplumsal statünüzle ilgili olduğu için iş hayatınızda net kararlar alabilirsiniz. Patronunuzla gerginlikler olabilir, iş değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu hafta size özel ipucu, önemli bir iş anlaşması yapacaksanız sözleşmeleri iki kere okuyun. Bilgisayarınızı yedekleyin, e-postalarınızı kontrol edin. Merkür Retrosu'nda unutkanlık artar. 15-21 Mart 2025 Bahar Ekinoksu, Güneş Koç burcunda yeni bir sayfa açılıyor. İşte astrolojik yeni yıl başlıyor. 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. 21 Mart'ta Bahar Ekinoksu gerçekleşiyor. Bu hafta sizin için ne anlama geliyor? Yeni başlangıçlar. Enerji yükseliyor, motivasyon artıyor. Kendinizi daha cesur ve atak hissedebilirsiniz. Yeni bir aşk, yeni bir proje, yeni bir hedef belirleme zamanı. Ancak unutmayın, Merkür Retrosu hala devam ediyor. Bu yüzden harekete geçmeden önce plan yapın. Bu hafta size özel ipucu. Güneşin Koç burcuna geçişiyle birlikte fiziksel enerjiniz artacak. Eğer spora başlamak, diyete girmek veya yeni bir rutin oluşturmak istiyorsanız harika bir zaman. 22-31 Mart 2025 Güneş tutulması ve Neptün'ün Koç'a geçişi, hayaller gerçek oluyor. 29 Mart'ta Koç burcunda Güneş tutulması gerçekleşiyor. 30 Mart'ta Neptün Koç burcuna geçiyor. Koç burcundaki Güneş tutulması özellikle aşk, flört, çocuklar ve yaratıcı projeler alanınızı etkiliyor. Büyük bir aşk kapınızı çalabilir. Sanatsal yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyen yaylar için sürpriz gelişmeler olabilir. 30 Mart'ta Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte hayallerinizin peşinden gitme cesareti kazanacaksınız. Bu hafta size özel ipucu. Eğer sanatsal bir projeniz varsa bu hafta çok önemli. Özellikle müzik, yazı veya görsel sanatlarla ilgileniyorsanız Neptün'ün enerjisiyle yaratıcı patlamalar yaşayabilirsiniz. Sonuç: Mart 2025. Yaylar için ne anlama geliyor? Eski defterler kapanıyor. Yeni başlangıçlar yapılıyor. Aşkta, kariyerde ve kişisel gelişimde dönüm noktaları yaşanıyor. Venüs ve Merkür Retrosu'na dikkat ama tutulmalar size fırsatlar sunuyor. Bu rehberi sevdiysen beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutma. Senin için Mart nasıl geçiyor? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım.